Yusuf Sokak'ta doğalgaz çalışmalarının bitmesinin ardından e, taş döşemesi yapılmaya başlandı. Vatandaş ve esnaf diyor ki e, çile çektik, şimdi de sefasını süreceğiz. Toz, çamur oldu ama bugün e, yollarımız doluyor. Biraz sabır, sabırla her iş oluyor.
Hop dayı hop ya.
Lan telefon adamısın. Sen biraz saygı göster.
Bizim de işimiz, iş yaptığınızı gösteriyoruz be kardeşim. E görmedik. İki dakika alıver, ne olacak o? Sadece Yusuf Sokak mı? E, doğalgaz bitmesinin ardından, çalışmaların bitmesinin ardından tüm sokakları yapmaya e, başladılar. Şehir e, merkezinde birçok sokak olmuştu. Evet, Uzunköprü'nün e, pazarı bugün Perşembe. Nasıl oldu esnaf? Bir numara. Evet, esnaf bey memnun. Bakın.
Ne bu trafik yoğunluğu be? Hala şeyler. Uzunköprü'nün çilesi de bu.